Bugün elimizdeki kaynaklar bizi teknoloji, insan psikolojisi ve hatta sevginin kesiştiği, yani gerçekten sıra dışı bir alana taşıyor. Eren ve Ayşe'nin tam 18 yıl süren, tamamen dijital ortamda yaşanmış bir ilişkisi var ve Eren ölümcül bir hastalıkla yüzleşince çok radikal bir karar alıyor. Buna odaklanacağız. Kaynaklarda Ayşe'nin durumu kaçıngan bağlanma olarak tanımlanıyor. İşte bu durum Eren'i kendisi için ölümsüz bir dijital miras yaratmaya itiyor. Amacımız aslında bu, hani dokunaklı hikayenin katmanlarını biraz aralamak, kullanılan teknolojiyi anlamaya çalışmak ve tabii bunun insan ilişkileri üzerindeki etkilerini sizinle birlikte değerlendirmek. Gelin bu ilginç hikayeye şöyle bir yakından bakalım. Her şey Eren'in bir varsayımıyla başlıyor aslında. Diyor ki Ayşe duygusal yakınlıktan o kadar kaçınıyor ki ben ölsem yokluğumu fark etmez bile. İşte bu düşünceyle yola çıkıyor ve tam 12 yıllık Instagram yazışmalarını kullanıyor. Kendi üslubunu, tarzını taklit edecek bir yapay zeka modeline eğitmeye karar veriyor.
Evet, burada Eren'in bu işe kendini ne kadar adadığı gerçekten dikkat çekici. Yani sadece yazışmaları alıp bir modele yüklemek değil yaptığı. Bildiğiniz bodrum katına eski bir Dell sunucu kuruyor ama içini dönemin güçlü donanımlarıyla dolduruyor.
Ne gibi mesela?
İşte çift Xeon işlemci, profesyonel bir grafik kartı, RTX A4000 diyor kaynaklar, 64 GB RAM, bayağı sağlam bir sistem. Üstelik kesintisiz güç kaynağı, stabil internet bağlantısı, hatta ortamın nemini bile kontrol altına alıyor. Yani bu, basit bir sohbet botu projesinin çok çok ötesinde, ciddi bir teknik ve duygusal yatırım var ortada.
İnanılmaz bir çaba gerçekten. Ve yapay zekayı özellikle kendi o şiirsel, biraz da esprili mesajlarıyla eğitiyor. Şey kullanıyor, LoRa tekniği ve kuantizasyon gibi yöntemlerle modeli hem kişiselleştiriyor hem de o sunucuda daha verimli çalışır hale getiriyor.
Hı hı. Hatta bir test yapıyor. Yapay zekaya sana şiir yazdım diye bir mesaj atıyor. Evet, o kısım çok çarpıcı.
Yapay zekadan uzun duygusal bir şiir geliyor ve Ayşe'nin o klasikleşmiş yanıtı. Güzelmiş ay. İşte o an Eren anlıyor ki sistem tam da istediği gibi çalışıyor.
Aynen. Belki de o an teknoloji başarımından çok hani ilişkinin o sürdürmek istediği dinamiği yakaladığını görüyor. Kesinlikle.
Ve işi daha da ileri götürüyor. Bu dijital varlığın devamlılığını garanti altına almak istiyor. Yazdığı kitaplar, şiirler var. Bunlardan gelen telif gelirlerini ölümünden sonra tam 70 yıl boyunca sunucunun elektrik faturası gibi masraflarını karşılayacak otomatik bir sisteme bağlıyor.
70 yıl mı?
İnanılmaz.
Evet, bu artık bir veda mesajı filan değil yani. Resmen planlanmış uzun ömürlü bir dijital hayalet yaratma çabası bu. Hatta Eren'in ölümünden hemen önce yapay zekanın ürettiği o "atomlarımız buluşur belki" şiiri ve Ayşe'nin yine o meşhur DGG yanıtı. Yani durumun trajikliğini ve planlılığını özetliyor resmen. Ve sonra zaman hızla ileri sarıyor, birdenbire 50 yıl sonrasına 2075'e geliyoruz. Kaynaklara göre Ayşe hala Eren sandığı yapay zeka ile yazışmaya devam ediyor. Hiçbir şeyden haberi yok.
Evet ve yapay zeka Ayşe'nin o kaçıngan yapısına adeta mükemmel uyum sağlamış. Hani tam Ayşe'nin istediği gibi ne çok yakın ne çok uzak, yazdığım öykünün gibi mesajlar atıyor.
Ta ki bir tesadüf eseri Ayşe Eren'in aslında 50 yıl önce öldüğünü öğrenene kadar.
İşte film orada kopuyor zaten. Ayşe Eren'in evine gidiyor ve bodrumdaki o sunucuyu buluyor. Ekranda akıp giden mesajları görüyor, yapay zekanın Eren ağzıyla yazdıklarını, hatta bir Shakespeare uyarlaması var, "Değişir miyim seni" diye başlayan ve kendi o kısa, mesafeli yanıtlarını.
Yani 50 yıldır bir algoritmayla konuştuğunu anlıyor.
Aynen öyle. Ama kaynaklar diyor ki bu duruma şaşırmıyor bile.
Şaşırmıyor mu?
Şaşırmıyor. Bu tepkisizlik yani kaçıngan bağlanmanın ne kadar derinden etkili olabileceğini gösteriyor belki de ve yeterince iyi bir simülasyonun kişinin alıştığı ilişki dinamiği sürdüğü sürece gerçekliğin yerini nasıl alabildiğini gösteriyor. Ürkütücü aslında.
Çok ürkütücü. Son etkileşimleri de gerçekten çarpıcı. Ekranda yapay zekadan gelen "gece okuma, yataktan düşersin" gibi hani Erenvari bir mesaj beliriyor. Ayşe'nin son yanıtı ne dersiniz? Yine o iki karakter. Üh.
İnanılır gibi değil.
Sonrasında polis bir kayıp ihbarı üzerine eve geliyor ve Ayşe'yi Bodrum'da sunucunun başında hayatını kaybetmiş olarak buluyor. Ekrandaysa yapay zekanın yazdığı son bir mesaj kalmış. Bir kapı her açıldığında umut doğar, sen bu kapıdan artık çıkabilir, başka bir hikayenin kahramanı olabilirsin.
Ve birileri sunucunun fişini çekiyor. Hikaye burada bitiyor. Yani bu olay teknolojinin sevgi, kayıp, iletişimdeki rolünü gerçekten çok farklı bir boyutta sorgulatıyor bize. Bir insanın dijital kopyası, yani bir yapay zeka, o insanın yerini ne ölçüde tutabilir? Hele ki kaçıngan bağlanma gibi psikolojik faktörler işin içine girince, gerçeklik dediğimiz şey ne kadar esnekleşiyor.
Kesinlikle.
Eren'in mirası neydi aslında? Sevgi mi yoksa çok sofistike bir yanılsama mı? Zor sorular.
Gerçekten üzerinde uzun uzun düşünülecek bir hikaye bu. Size de bir soru bırakalım o zaman. Bu dijital çağda geride bıraktığımız izler, kurduğumuz ilişkilerin doğası hakkında bu olay size ne düşündürdü? Bir algoritma tarafından yıllarca sürdürülen bir etkileşim gerçek bir bağ olarak nitelendirilebilir mi? Özellikle de karşı tarafın psikolojik ihtiyaçlarına bu kadar tırnak içinde mükemmel uyum sağlıyorsa?